Herkese merhabalar. Sonunda benim de artık bir internetim var. Bu videoda nasıl uzun zamandır bir internet çilesi çektiğimi ve sonucunda nasıl çözüme kavuştuğumu ve dişe dokunur bir internete kavuştuğumu size anlatacağım. Hatta hız testleriyle de videoyu sonlandırırız. Öncelikle ben Alikopat. Müzikal içerikler üreten bir içerik üreticisiyim. Normalde videolarımda hep selam müzikopatlar diye selamlarım ama bu videoda herkese selamlar diye selamladım. Çünkü konu müzik dışında herkese hitap edebilecek bir konu. Çünkü ben çok çektim, saatlerce videolar izledim. Bu internet problemini nasıl çözerim? Arka planda görmüş olduğunuz bu eve Ekim ayında taşındım. Bir beş aydır sürünüyorum <laughs> internet yüzünden. Çünkü içerik üreticiyseniz daha da çok internet ihtiyacınız oluyor ve upload özellikle. Çünkü genelde download'un çok verildiği bir ülkedeyiz. Upload yerlerde sürünüyor falan filan. Biliyorsunuz bunları zaten. Ben şahsen saatlerce videolar izledim. Nasıl çözümler bulurum, ne yapabilirim diye. Ve birkaç alternatif size oradan sıralayacağım. Belki benim de birilerine faydam dokunur diye de bu videoyu çekiyorum. O zaman başlayalım. Sıfırdan alıyorum. Bu eve taşındım Ekim'de. İşte benden önce çıkan kiracının, ki kiracı varken gezmiştim, evi görmüştüm. Modemleri vardı, internetleri vardı. Hatta özellikle sormuştum çünkü biliyorum içerik üreteceğim ben. İnternetimiz var, dizi falan izliyoruz, hiç takılma falan olmuyor gibi şeyler duyunca sevinmiştim. Çünkü burası Marmara'ya çok yakın da olsa kenar semt diyebileceğim, yıllardır internet beklenen ve gelmeyen bir yer. Yani fiber falan yıllardır çalışma varmış ama on yıl falan daha gelmez de diyor burada oturanlar. Ben de haliyle çok umutlu değildim. Onu geçtim artık, en kötü bir A D S L falan bile yok. Çünkü port yok hatası alıyorum. Bununla ilgili zaten baksanız yüzlerce videoda bulursunuz. Ben de izledim bayağı nasıl çözüm buluruz falan filan gibi. Neyse bu süreçte en azından bu bulunduğum alana hizmet eden bir Bizim internet diye bir firmayla karşılaştım. Bunlar AirFiber denilen bir teknolojiyle çalışıyorlar. Yani aslında kendilerindeki fiber interneti damdaki, mesela benim çatıma bir süpürge çubuğunun ucuna şu kadar bir aparat bağladılar. İşte AirFiber adı da oradan geliyor. Havadan bana sinyal atıyorlar. Ben buradan onların paylaştığı internetten faydalanıyorum. İşte on dört Megabit download, dört Megabit upload diye. Ama işte üç Megabit alırsam upload'u ne ala. Canlı yayınlar açmak isteyip açamıyorum. Bir yandan gamerlık yapıyorduk ama belki onlarla ilgili yayınlar da yapacaktım. Hepsi yalan oldu bu internet yüzünden. Hepsini geçtim. Ben içeriklerim hep dört K yüklüyorum. İşte bir ders videosu yüklüyordum mesela dört gigabayt falan. Geceden <laughs> ya geceden YouTube'a yüklemeye koyup uyuyup sabaha Yüklendiğini gördüğüm günler oluyordu. Bu gerçekten e, çok yıldırıcı bir şey arkadaşlar. Allah hiçbir içerik üreticinin başına böyle şeyler vermesin. Tabii içerik üretici olarak konuşuyorum ama normal kullanıcı da olabilirsiniz. Upload veya download her şeyi kullanıyor olabilirsiniz. Gamer olabilirsiniz. İnternet hepimize sonuçta bir şekilde lazım. İçerik üreticilere özellikle upload kısmı. Çünkü biz yükleme yapıyoruz, videoları yüklüyoruz. O gerçekten çok önemli. İşte telefonumun internetini kullanıyordum çoğu zaman yüklemelerde. E tabii internet paketleri biliyorsunuz malum. Elde yakıyor. Dayanamıyorduk yani. <laughs> Neyse işte mesela bir videomu hazırlıyordum. Saat sekizde hazır oluyordu bir video. Ama yüklemeye geçtiğim zaman üç saat sonra on birde falan yüklenmiş oluyordu. E ben on birde yükleyince bir videoyu etkileşimi çok düşük oluyor. Ertesi güne kalıyordu. Mesela ürettiğim içeriği hemen bugün heyecanla paylaşmak istiyorum ama ertesi günü bekliyorum ve bu çok insanın canını sıkıyor, yıldırıyor. İçerik üretmekten soğutuyor sizi adeta. Bu süreçte de ilk taşınır taşınmaz Türk Telekom'u aramıştım telefonla. İşte dediler ki başvurunuzu alalım, gelirler. Hatta başvuruyu yapar yapmaz birkaç gün içinde geldiler. Sözleşme falan imzaladım. Dedim herhalde olacak. Ama <laughs> beş aydır hiçbir hareket yok. Ben de hazır sömestr tatilindeyiz diyerekten Türk Telekom'a gittim bizzat. Çünkü bekleyerek hiçbir şey olmayacak. Ha, şu seçenekleri değerlendirdim. Bu kullandığım şu an AirFiber'in de hız testini koyalım ekrana. Şu an bağlanan internetin de canlı testini birlikte yaparız birazdan. Alternatif olarak Telekom ofisine gitmeden önce, bu arada ben sürekli altyapı sorgulamalar yapıyorum internet sitelerinden. Ve burada kesinlikle altyapı görünmüyor. İnternetim bağlandı, kullanıyorum elli megabit S ama hala altyapı görünmüyor. Oraya da geleceğim. Neyse, alternatiflere bakıyorum bir yandan. Baktım Türk Telekom Magnet diye bir hizmet veriyor. Süper Online Superbox'ı duymuşsunuzdur. Şimdi Superbox'un fiyatı bin beş yüz lira. Ben her ay bin beş yüz lira verecek durumda değilim. Magnet'e bakıyorum altı yüz doksan aynı hizmet. Ama sadece zaten altyapı olmayan yerlerde diye geçiyor. E benim de altyapım yok malum. Ben dedim o zaman bu sömestrda gideyim en azından videolarımı. Hani şundan da korkuyorum. Türk Telekom G S M olarak benim evimde çekmiyorsa o hizmeti alınca altı yüz doksan vereceğim. İşte bu AirFiber'e de veriyorum ayda üç yüz kırk. E şimdi ikisini birden ödeyeceğim ama ikisinden de belki upload olarak yerlerde sürünen hızlar alacağım. Ona da emin olamıyorum. Ama ne yapayım, gözümü kararttım. Bunu en azından denemem lazım dedim. Bir yandan Turkcell'i düşünüyorum. Turkcell hat, benim hattım Vodafone, test edemiyorum ama Turkcell olan birkaç arkadaşım geldi. Upload hızlarında bayağı kırk elliler görülüyor. Ama Superbox'ta bu hız verilir mi? Buna da emin değilim. Yani hep bir böyle korku oluyor <laughs> insanda. Neyse şu magneti en azından bir deneyeyim dedim. Belki gelirler modemle test ederler. İşte zaten şu AirFiber'den bile üç nokta küsür megabit S hız alabiliyorum en azından. Ama işte beş olursa çok da anlamı yok. Hani onun üstü bir hız verebiliyorsa bana Magnet veya Superbox, valla zilleri takıp oynayacak durumdaydım. Dedim yani bir şeyler yapmam lazım.
Yoksa içerik üreticilikten yıldıracaklar insanı falan. İşte kimileri tweet at, kimileri telefon hattına başvur falan diye önermiş. Dedim ne yapabilirim? Ofise gideyim. Neyse kalktım ofise gittim. Magneti sordum. Oradaki Atakan abi vardı, sağ olsun ilgilendi benimle. Zaten o ilgilenmese hala internetsizdim, öyle de söyleyeyim. İşte magnette bile belli bir kapasite varmış. Magnet veremiyoruz senin oraya dediler. Oralar zaten problemli yerler diye o da söyledi. Ki ben kalkıp başka bir ilçeye gidiyorum bu arada. Ofis, en yakın ofis başka ilçede. Dedim abi ne yapacağız? Parantez içinde şunu girmek istiyorum arkadaşlar. Eğer içerik üretiyorsanız gittiğiniz zaman ofise bunu bir şekilde belirtin. Biz size ilgi duyuluyor. Yani bunu da ben anlayabiliyorum çünkü mesela ben şu an video çekiyorum. Benimle ilgilenmese belki sayıp sövüp gömeceğim. Ee, aynı durum. Yine YouTube'da bir sürü böyle video gördüm. İşte ilgilenildiği zaman da öveceğimiz videolar çekiyoruz işte şu an olduğu gibi diyelim. Yani içerik üretiyorsanız mutlaka bunu belirtin. Bir şekilde size ilgili davranıyorlar. Ne yapalım yani e, torpile tamamen karşı bir insanım ama şimdi şöyle de bir şey var. Normal kullanıcı olsam upload umurumda olmayacak. on dört Megabit Airfiber'le bile işte sürünsem de geçiniyorum. Dizi bile izleyemiyordum ama neyse. Ya her zaman da on dört vermiyor. biri ikiyi gördüğümüz yağışlı havalar falan da oluyordu sonuçta. Ama içerik üreticiye bir ilgi oluyor. İşte abi benim böyle işler yapıyorum. Kanalım büyüyor. Bana bir şeyler yap, bana bir çözüm üret abi falan diye yaklaşınca o da dedi dur dur senin problemini bir şekilde çözeceğiz dedi. Şimdi sorguladı, port yok. Senin olduğun bölge evet problemli bir bölge ama ne yapabiliriz bakalım dedi. Sağ olsun. Sömestr bitip sonraki hafta okullar açılıyor. Ben de çalışmaya başlayacağım. İşte pazartesi gel, yani bir hafta sonra gel dedi bana. Bir kodlar aldı böyle. İşte bu girişteki kutunun kodları mı bir şeyler. Senin orada sadece bakır hat var. Fiber asla bağlayamayız zaten falan dedi. A D S L görünüyor ama V D S L'e dair de bilgi alamıyorum dedi. V D S L için zorlayacağız dedi. Haftaya sen gel işini halledeceğim dedi. Ben bir ümit, bir korku, karışık duygulara kapıldım. Okul açılınca da işte pazartesi gel gelemem. Salı gel hep işte o dersim var gelemiyorum. Çarşamba boşluğum var. Ha tamam çarşamba gel. Ben gittim çarşamba. İlgilendi. Ben hala korkuyorum. İşte elli Megabit V D S L bağlıyoruz sana. Ben hala <laughs> korkuyorum. Hani abi bak bunu kabul ederim. on beş ayda taahhüt var. Ben bunu kabul ederim, başlarız. Ama on beş hani şeye bile razıyım. Bana on Megabit üstü, hani canlı yayın da açmak istiyorum YouTube'da. on Megabit üstü yani tam on bile verse razıyım upload'a. Ya internet elli Megabit ve upload hızını soruyorum, o da bilmiyor. Öyle de enteresan bir durum var. Satışta olup da upload hızını söyleyemiyor. <laughs> Çok garipti. Sonra ben internette araştırdım. elliye yirmi veriliyor Pardon, elliye on beş veriliyormuş. Şu an benim aldığımız da o. yüze çıkarırsam yirmi veriliyormuş falan. Geleceğiz oralara da. Neyse birkaç gün sonra ekip geldi. Ekip dediğimde bir kişi geldi eve, bilmiyorum. Dışarıda iki kişiler miydi? İşte benim balkondan şuradaki kalın kablo atıldı. Fotoğrafı yana koyarım. Kalın kablo ta oradan şuradan modemime kadar geliyor benim. Ben ama çok heyecanlıyım. Hani kaç hız alacağız falan filan. Soruyorum ne oldu falan. İşte bakacağız, test edeceğiz. Ben hani kaçmak da istiyorum. Çünkü on beş ay para ödeyip hizmet alamamak da var. Neyse arkadaş dedi ki santrale yakınsın. Bu beni bir umutlandırdı. Merak etme, iyi bir hız alırız. Hani ben ellide kırk görsem şükredeceğim. İşte o öteki upload hızına da on falan görürüm diye şükredeceğim. kırka on herhalde gelir falan, bilmiyorum. Sonra baktı oradan, senin buraya yüz kırk beşe kadar verilebiliyormuş. Yani download yüz kırk beş yakın olduğum için o da. Dedim o zaman ben yüze de başvurayım. Korkudan yüze başvuramamıştım orada. Ya da bilmiyorum yüze Atakan abi başvurma mı dedi. Tam orada bir şeyler oldu neyse. elliyi bir deneyelim dedik. Zaten olursa da hızını istediğin zaman artırıyorlar dedi. Evet eyvallah dedim. Hele o elli olsun da çok şükür diyeceğim ona. Sonra test yaptık. İşte kırk yedi nokta sekiz, kırk yedi nokta yedi gibi çıkıyor hala. Birazdan teste biz de bakarız. O civarda çıkar herhalde. Upload on dört nokta üç gibi bir şey çıkıyor. Yani on beş Megabit S upload'u söz verildiği gibi aldım ben. Şok içindeyim. <laughs> Hiç böyle bir şey beklemiyordum gerçekten. Yani zilleri takıp oynuyorum evin içinde falan. Gerçekten hani içerik üreticilikten soğutuyordu beni, soğutan bir durumdu. Artık çok şükür videolarımı sekizde hazır olduysa dokuzda o dört gigabaytlık videoyu hesapladım, bir saate yüklüyor. sekizde hazır olsa dokuzda yayına koyarım ben. Size de tavsiyem arkadaşlar, mutlaka kalkın ofise gidin. Ofiste halinizi arz edin. Artık bir şekilde ilgilenmelerini sağlamaya çalışın. Çünkü ben gitmeseydim belki yıllarca, hatta bu hikayeleri internette yine dinledim. Yıllarca hiçbir şey alamayan, ben bu AirFiber'le sürünüyor olacaktım. Veya en son Superbox alıp her ay bin beş yüz lira verecektim. E şimdi aldığım paket ücreti altı yüz elli beş lira. Eğer yüzü kaldırırsa yirmi Megabit S upload'a çıkacağım. Onun içinde sadece elli lira fark. Yani sadece elli lira farkla bir büyük boy ister misiniz gibi. X large burger'e yükseltme. Neydi o şakayı da hatırlayamadım. Neyse olduğu kadar anladınız siz. Çok şükür diyorum. Siz de mutlaka bu şekilde hareket edin. Umarım benim gibi işkence çekenler de sonuçta güzel şeylere kavuşur. Yani maalesef ki garip bir ülkede yaşıyoruz. Şu devirde şu problemlerin konuşması, konuşulması beni üzüyor. Dilerim herkes bin Megabit S upload ve download'un eşit olduğu o bin Megabit S hıza ulaşır yakın zamanda ülkemizde. O zaman hadi testimizi yaparak videoyu sonlandıralım. Herkese güzel bir ömür diliyorum. Teste geçiyorum. Testimi şu sevdiğim nPerf sitesinden yapmak isterim. Speed Test'ten de yapabiliriz. Ama ben bu siteyi daha çok seviyorum. Böyle buna karşı bir bağım var. Bağım oluştu diyeyim.
Evet, konuştuğum gibi kırk yedi nokta yedi civarı yine gelecek gibi duruyor. Ama en azından şu stabil internet olayı çok güzel. Bakın dümdüz bir çizgi. Mesela G S M'den alsaydım öyle dalgalı oluyor ki onunla oyun oynamanız falan mümkün değil. Hızım da, ya upload'um da on dört nokta üç civarı çıkıyor demiştim. O da yine <laughs> on dört nokta üç gibi, on dört on iki. Bunlar ortalama tabii. Pardon. En yüksek bu hıza almış. Ortalamada şu hız. Aslında en önemlisi ortalamadır. Şu hıza peak yapıyor ama ortalama ben video yüklerken daha önemli olacak. Evet, yine bakın ortalama kırk yedi nokta yedi, on üç nokta doksan iki. Speed test'te bir tık daha upload iyi görünüyor. Çok da önemli değil. Çok şükür ben bu hıza kavuştum. Hepinizin güzel hızlara kavuşması dileğiyle. Bu tarz değişik içerikler de artık eklemek istiyorum. Video çekme oranım illaki artacak bu hız sayesinde. Bir şekilde faydalı ol-, olabildiysem bana destek olmayı, kanalıma abone olmayı çok görmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.